UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe Frankfurt ile yarın karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı FIFA on dört Mod FIFA yirmi iki maç simülasyonunda çekelim dedik. Bu, bu akşam saat on birde yani gece yirmi üç sıfır sıfırda Lazio Galatasaray maçı var. Eğer Galatasaray bu maçı kazanırsa son on altıya gidiyor. Ama eğer ikinci bitirirse diğer rakiplerde bir tur oynayacak. Bakalım Galatasaray bu akşam ne yapacak ve yarın yirmi kırk beşte de Fenerbahçe Frankfurt maçını göreceğiz. Bakalım Fenerbahçe yenebilecek mi? UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe <coughs> e, üçüncü sırada. Bakalım Frankfurt karşısında ne yapabilecek? Kadıköy yarın saat yirmi kırk beşte Kadıköy'de Ülker Stadyumunda Fenerbahçe Frankfurt ile karşı karşıya geliyor.
Ne oldu?
Bu arada video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın derken maçın başında maalesef bir penaltı kazanıyor Frankfurt ve Attila Szalai'ye de kırmızı kart.
Bakmıyor kafa, söyledim sana. Yaktın gene değil mi?
Artık videoya geçtik ve evet işte penaltı pozisyonu, maalesef Frankfurt penaltı kazandı ve kırmızı kart Szalai. Haydi Berke, haydi Berke, haydi Berke dışarı attı.
Bağırma lan, bağırma.
Dışarı attı. Penaltıyı kaçırdı Frankfurt. Bizim için büyük bir avantaj. Büyük bir avantaj yakalıyoruz. Penaltıyı kaçırdılar. on kişi kaldık. Penaltıyı kaçırdılar. Sangare. Ante Rebic. Bakalım Ante Rebic mi yanlış söylemiş olabilir. Bu arada bir gol şansı. Ve maalesef top ağlarımızda. Haller'in golü, Frankfurt bir sıfır önde Fenerbahçe karşısında. Kadıköy'de maalesef top filelerimizde. dokuzuncu dakika Haller'in golü. Serdar Dursun. Serdar gidiyor. Haydi Serdar Dursun. Haydi Serdar gidiyor. Serdar Dursun. Kaleci kurtardı son anda.
Sen Fenerbahçeli olsana ya.
Gole çok yaklaştık. Korneri kullandık. Şimdi Rossi. Diego Rossi. Rossi Fernandez. Fernandez Frankfurt atağı. Pelkas al topu. Dimitrios Pelkas. Rebic. Osayi Samuel şimdi tekrardan Rebic. O zaman Ante Rebic değildir bu. Yanlış söylemişim. Osayi Samuel Pelkas. Pasını verdi Serdar'a. Serdar Aziz pasını veriyor Crespo'ya. Crespo. Crespo ile geliyoruz şimdi Fenerbahçe ata. Crespo gidiyor. Crespo. Crespo yerde. Şimdi al, alamadık top Crespo'yla. Şimdi Rebic, Osayi Samuel. Rossi alamadı şimdi Fernandez. Fernandez gidiyor Frankfurt ata. Fernandez gitti. Fernandez çevirdi Crespo. Miguel Crespo. Nazım. Nazım Sangare şimdi Mesut Özil'e. Mesut git diyor. Mesut. Pasını veriyor şimdi Serdar'a. Serdar. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Haydi Serdar git. Haydi gol at. Serdar Dursun.
Beraberliği yakalıyoruz. Serdar'ın golü. Serdar attı. Serdar Dursun bir bir. Fenerbahçe bir. Ankver Frankfurt, Frankfurt bir.
Fotoğraflarımı çektiriyor. Devam edeyim mi daha?
Bu sezon beş golü vardı.
Hayatımıza soktuğun derin yüzünden maruz.
İlk golünü onuncu Süper Lig'de onuncu haftada Alanyaspor karşısında atmıştı. Sonra Göztepe maçı sonrasında on altıncı haftada dört sıfır galip gelilen Rize Spor maçında durmadı, coştu ve FIFA on dört Mod FIFA yirmi ikide de Frankfurt'a atıyor.
Yeter yeter.
Beraberliği yakalıyoruz. Dakika yirmi altı, gol Serdar Dursun. Fenerbahçe bir, Frankfurt bir.
İnmeyeceğini biliyorsundur herhalde.
Frankfurt hata. Sangare, Serdar Dursun. Serdar gidiyor. Dün akşamki FIFA on dört Mod FIFA yirmi iki maç simülasyonlarımızda Beşiktaş'la Dortmund yaptık. Beşiktaş üç iki yendi. Ve gerçek maçın skoru maalesef Beşiktaş beş, beş sıfır yenildi. Ve Lazio Galatasaray yaptık simülasyonda. Lazio Galatasaray iki sıfır yendi. Ve bu akşam Lazio Galatasaray var. Biz de şu anda Fenerbahçe Frankfurt simülasyonu yapıyoruz. Yarın da yirmi kırk beşte Fenerbahçe Frankfurt var. Şimdi Osayi Samuel pasını veriyor. Serdar Dursun az önce. Bu arada Mesut Özil'le bir fırsat yakaladık ama ne yazık ki dışarı geçti onları söylemekten. Şimdi kaleci Trapp. Trapp'ta kaldı. otuz dokuzuncu dakika, bir birlik eşitlik. Mesut Özil şimdi Fernandes aldı. Mesut Özil kaydı ama Osayi Samuel hakem, hakem avantaja bırakıyor. Dimitrios Pelkas. Serdar alamadı. Serdar Aziz alamadı. Nazım Sangare. Bu arada gol pozisyonu. Haydi Berke, tut onu. Berke yapma. Son anda Miguel Crespo. Son anda engel oldu Crespo arada. Frankfurt hata.
Seninle vedalaşmak
Serdar gidiyor şimdi. Serdar. Serdar gitti. Top Serdar'da. Serdar. Serdar Dursun. Pasını veriyor Mesut'a. Mesut Özil. Mesut Özil şimdi Serdar Dursun Trapp. Trapp kurtardı ve korner. Korneri kullanacağız ilk yarı son anlarında. Büyük bir fırsat yakaladık. Orta geliyor. Osayi Samuel. Max Meyer. Max Meyer de top. Max Meyer. Mesut Özil. Şimdi Serdar Dursun'a. Serdar Dursun Trapp. İkinci pozisyon yine Trapp. Atak devam ediyor. Diego Rossi. Rossi, Rossi çekti. Ve ilk yarıda son düdük geldi. İlk yarı skoru Fenerbahçe bir, Frankfurt bir. Büyük bir şans yakaladık ama maalesef değerlendiremedik. İkinci yarıda tekrardan birlikte.
Bebeğin
Ve ikinci yarıya Frankfurt başladı. Haller.
Hayatım hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Frankfurt hata.
Bahar, Senin ve bebeğin sağlığı için
Şimdi Frankfurt hata, Pelkas müdahalesi ve penaltı. Ve kırmızı kart Pelkas'a, Dimitrios Pelkas, dokuz kişiyiz. Frankfurt ikinci kez penaltı kullanacak ve dokuz kişi kalıyoruz. Kırmızı kart Pelkas. Haydi Berke Özer, haydi Berke. Haydi Berke. Bu sefer top ağlarımıza gidiyor.
Zaten buradan sonra sık sık görüşeceğiz.
Artık bu maçı çevirmemiz imkansız maalesef. Top ağlarımızda. Maalesef ikinci penaltı ağlara gidiyor. dokuz kişiyiz. Pelkas da kırmızı kart gördü. Ve maalesef ağlarımıza gidiyor dakika kırk sekiz. Serdar Dursun. Simülasyonda tek Beşiktaş kazanabildi ama Galatasaray mağlup oldu simülasyonda.
Olman her şeyden daha
Ve Fenerbahçe'de mağlup ol olabilir artık. Rebic, haydi Nazım Sangare,
moral vermemiz lazım, tamam mı?
Ante Rebic, Ante Rebic aman, Ante Rebic. Yapmayın çocuklar, yapmayın. Pardon, yine Ante dedim.
Sonra arayacağım.
<coughs> Rebic'in golü. Maalesef üçüncü gol. Üst üste buluyorlar golleri. Serdar Dursun.
Olur mu ya Melih?
Serdar Dursun yani. Şimdi
Bu gece erken yatacak. Ben
Frankfurt hata. <coughs>
hemen o zaman şunu
Sangare, Mesut Özil.
Melih, güçlü ol lütfen. Tamam, hadi.
Orada müdahaleler niye yap yapıyorlar ama.
Mahkeme ne olmuş öğren bana.
Şimdi Frankfurt hata, maalesef üç bir gerideyiz. Rode. Fenerbahçe maalesef bu simülasyonda yenilecek diyebiliriz artık. Cres Crespo gidiyor. Haydi Miguel Crespo. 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 Crespo gitti. Haydi Crespo. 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 Farkı bire indirdik. Miguel Crespo. Crespo'nun golü. Crespo, Fenerbahçe iki, Frankfurt üç. Farkı bire indiriyoruz. Haydi bir gol daha. Miguel Crespo. Crespo'nun golü üç üç. Crespo attı. altmış dörtte skor üç ikiye geldi. dokuz kişi kalmamıza rağmen bakalım Avrupa'da ne olacak?
Benden çıktı.
Rossi al topu. Haydi Rossi. Haller. Haller aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Nazım Sangare. Crespo. Max Meyer. Max Meyer. Serdar Dursun. Serdar Dursun gidiyor. Serdar Dursun gitti. Serdar Dursun! Beraberlik geldi maça. Yine Serdar Dursun üç üç oldu. Serdar attı. Serdar attı. Beraberliği yakalıyoruz. Serdar Dursun. Fenerbahçe'miz beraberliği yakalıyor Frankfurt karşısında.
dokuz kişi kalmamıza rağmen beraberliği yakalıyoruz. Önce dokuz kişi kaldık. Sonrasında Frankfurt üç bir yaptı.
Ya oğlum biriniz kapatın bari ya.
Frankfurt üç bir öndeyken biz dokuz kişiydik ama dokuz kişi kalmamıza rağmen gol oldu. Dakika yetmiş. yetmişinci dakika üç üç.
Restoranda buluşturacağız onları.
Şimdi topu aldık. Şimdi bir hata çıkıyoruz. Mesut Özil olabilir o. Evet Mesut. Birazcık benzetti Mesut'a. Mesut gidiyor. Mesut! Mesut! Mesut Özil! Bu nasıl bir geri dönüş? Bu nasıl bir geri dönüş? Bu nasıl bir geri dönüş? dört üç öndeyiz. Daha Frankfurt üç bir öndeyken dedim Fenerbahçe simülasyonda artık mağlubiyet aldı diye, diyebiliriz dedim ama bu nasıl bir geri dönüş? Müthişsiniz çocuklar. Bu nasıl bir geri dönüş? Yok böyle bir maç. dört üç öndeyiz. dört üç öne geçiyoruz Avrupa Ligi'nde Frankfurt karşısında. Fenerbahçe dört, Frankfurt üç. Yok böyle bir geri dönüş. Maç, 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 ilk maç bir bir.
Ege bir kere de erken uyusan da bizi şaşırtsan ya.
Sonrasında Pelkas kırmızı kart görüyor. dokuz kişi kalıyoruz. Frankfurt üç bir önde. Biz dokuz kişiyken Frankfurt üç bir önde. Hem dokuz kişiyiz hem Frankfurt üç bir önde. Frankfurt üç bir öndeyken ve biz dokuz kişi maçı üç birden dokuz kişi kalmamıza rağmen üç birden dört üçe çevirdik. üç birden dört üç, yok böyle bir geri dönüş.
Haftaya takvimi netleştirmek için buluşuruz ama bu sefer benim eve.
İlginç bir simülasyon oluyor. Bir dokuz kişi kalıyoruz. Bir Frankfurt üç bir öne geçiyor ve biz de bir dokuz kişi kalıp bir maçı üç birden dört üçe çevirdik. Mesut Özil uzaktan bir şut gelir mi? Mesut Özil, kaleci Trapp. Trapp'ta kaldı top.
Hadi yarın görüşürüz o halde.
Bakalım simülasyonda Frankfurt'u mağlup edebileceğiz mi? Dün simülasyon maçını yaptık. Beşiktaş simülasyonda üç iki kazandı ama gerçek maçta maalesef farklı bir skorla dün akşam beş sıfır mağlup oldu. Bakalım bu akşam Lazio Galatasaray maçı ne olacak ve yarın da Fenerbahçe Frankfurt ne olur? Şimdi Mesut Özil gidiyor. Mesut Max Meyer. Max Meyer'e doğru. Mesut Özil ve son düdük geldi. Hayır, serbest vuruş. Biz de son düdük gel geldi zannettik. Orada son biz son düdük geldi zannettik. Şimdi topu alan sanırım Crespo. Miguel Crespo gidiyor. Crespo, top dışarıda Crespo.
Daha mühim diyeceğim ama
Kale vuruşta kullanıyor Frankfurt.
ve bunu ne kadar Herkesten bildiğim için
Ve maç bit ve maç sona erdi. Maç sona erdi. dört üç kazanıyoruz. FIFA on dört mod FIFA yirmi iki maç simülasyonunda Frankfurt'u dört üç mağlup ediyoruz. Yok böyle bir geri dönüş. Frankfurt üç bir öne geçtiği maçı kazanamıyor. Çok ilginç bir maç. Çok ilginç bir maç. İnanılmaz bir geri dönüş. dokuz kişi üç birden dört üçe geri dönüş yapıyoruz.
Of, beynim yandı.
Önce Frankfurt penaltı kaçırdı.
Egeciğim, uyku saatimiz geliyor ama.
Sonra Frankfurt bir sıfır öne geçti. Önce Frankfurt'un penaltısında dışarı giden topta kırmızı kartı Salah'ı gördü. Sonrasında Frankfurt bir sıfır öne geçti. Sonra bir bir yaptık. İkinci yarıda Frankfurt bir penaltı daha kazandı. Onda Pelkas kırmızıyı gördü. Frankfurt iki bir öne geçti. Daha sonrasında Frankfurt skoru üç bir yaptı. Artık bir şey yapacağımız bir şey kalmamıştı. Artık Fenerbahçe simülasyonda mağlubiyete gidiyor dedik ama sonrasında gelen e, Crespo'nun farkı bire indiren golü, sonrasında gelen iki gol, inanılmaz bir geri dönüş. dört üç kazanıyoruz. Fenerbahçe dört, Frankfurt üç. Frankfurt'u inanılmaz bir geri dönüş yaparak dört üç kazanıyoruz. üç bir geriye düştük. üç, onlar üç bir öndeyken biz dokuz kişiydik. Artık hiçbir şey yapamadık. Sonrasında kimse beklemedi. üç birden geri dönüş yaparak maçı dokuz kişi, dokuz kişi dört üç kazandık. Evet, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz. Yarın Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki maç simülasyonu ile birlikte karşınızda olacağız. Hoşçakalın, bay bay.